Oo kalbim. Oo.
Kaçma lan.
Kaçma lan.
Allah.
Bırak lan. Bırak lan. Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yasin nerede diye soracak olursanız.
Did you miss me?
Düldülümle yüzüyorum.
Yasin sabah banyosu yapıyor atıyla beraber. Yasin piranaları kapacak.
Pirana varsa önce ben kaparım. Lan buraya buraya.
Evet, Yasin atına ulaşmaya çalışıyor.
Çekmesene kardeşim, ne meraklısın çekmeye. Lan gelirken de balık avladım, iyi mi? Vay düldüle bak.
Balık mı? Ah, balık mı avladın? Aha burada burada. Hadi canlandı lan. Ne oldu? Bir şey oldu. Tekme at şuna. Evet arkadaşlar, balık böyle avlanır. <laughs> Silahlı balık avladım. Gel.
Evet, ne yapıyoruz Zafer?
Buradaki dayımızdan iş alalım ya.
Dayımıza yardım edelim.
Hikayeden bilen bilir bu dayıyı. Hadi gidiyoruz. At gel at. Ayım var lan orada. Allah korktum ama varmış. Gel lan gel.
Aslında sigara iç.
Evet, sigaram yok. İçki içeyim ama pardon, gazoz içeyim. Allah! Bir an saldırmayacak sandım ya. Gazoz iç gazoz. Yanında gazoz iç. Bak şimdi bak. Ananı. Lan oğlum bir dur. Lan tek atıyor ya. Vurdun mu lan?
Böyle gazoz düşmanları yaşayamaz.
Ayıyı ne hale getirdin ayıyı. Peluş ayıya döndü.
İftara yiyeceğim.
Lan ben orucumu bozdum az önce.
Oyda.
Gazoz içtim.
Gazoz mu içtin?
Gazoz içtim ya. Ulan saat 10'da oruçum bozulur ya. Ama ayı saldırmasın diye içtim. Çıplak mı lan o? Ha değilmiş, tamam. Ne bağırıyorsun lan? Aa bandit diyor lan. Aa göreve gelmişiz. Öleceğim Allah kahretsin. Oh.
Ne oldu lan orada?
Kafanı patlatırım.
Beyefendi burada mısınız?
Ha burada.
Çekil önümden.
Aa omuz atıyor.
Ben sizi özel aracınızla götüreyim.
Aa gene omuz atıyor. Oğlum seni döverim bak ha. <laughs> Hadi ben de geleyim.
Lütfen beyefendi. Zafer Bey siz de buyurun.
Sen niye omuz atıyorsun lan bana? Ha?
Sana ne lan?
İkimizin de şapka uçmuş.
Vallahi ya. Dayının şapka duruyor ama. Helal olsun.
Biriler var burada.
Oğlum silahı uzat. Evet. Vuramadım. Aa dayının da şapka uçtu. <laughs> Ha bu dayının da tanıdığım bu.
Çok mu komik?
Evet.
Adrese teslim dayı.
Dayıya dayı teslim ettik. Dayısız dayı bir hiçtir.
Şapka tak şapka.
Bakarız kardeşim. İçinde kimse var mı? Varmış. Kolay gelsin dayı. Yolculuk nereye? Bizi de yolla ya.
Dayı hiç yüz vermiyor.
Dayı bak sen kesin Strawberry'e gidiyorsun. Ben seni daha hızlı götürürüm. Devam. Devam devam. Devam oğlum. Kardeşim devam et. Heh. Aynen öyle. Devam. Abi sürsene. Aa indi. Ne var lan? Ah. Oğlum. Aa kalbim. Aa.
Sen kimsin oğlum?
Aa ben.
At Sevdalıları Turizm'de iyi yolculuklar dileriz.
Müşterimiz yok yalnız.
Sen müşterisin.
Müşteri miyim?
Tabii.
Ne kadar para vereceğim?
50 sente götüreceğim seni.
Kaç?
50.
50 sent. Ben sana 1 dolar versem sen bana kaç sent vereceksin?
25.
Sen bana 75 ver abi.
Olmaz.
75 lira vereceksin abi.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya.
Ben şimdi kaç para vereceğim sana?
75 lira vereceksin bana.
Niye duruyorsun kardeşim yolun ortasında? Yolun ortasında. Duruyorsun. Uy. Çok sert vurdum. Çok sert bir şut çektim adama. Lootlayalım. 45 sent. Aa yol paramı buldum. Al. Şöyle vereyim bak.
Ha.
Şöyle bak. Hı. Hı. Verdim.
Tamam.
Verme animasyonu.
Arkadan vermeyen var mı?
Oo, three widows. Son birini yakalamışız. İkisi kalmış. Evet Yasin. Tütün çiğnemek. Ama böyle çiğnemek orucu bozar mı? Yani.
Öyle bir bozar ki.
Ama yutmuyorum. Çiğniyorum.
Tadı var mı?
Bilmiyorum. Ben almadım.
Tadı yoksa bozmaz.
Peki hocam. Umut verip bırakmak günah mıdır?
8 tane büyük günah olsaydı 8. bu olurdu.
Korktum lan, yavaş geç. At mı ölmüş lan orada? At ölmüş ya. Ah ulan oğlum niye düzgün inmiyorsun? Bu atları burada bırakmayalım, alalım bunları. Bunlar bounty mi? Kim bunlar? Yo değil. Oo sandık.
Birileri burada gazoz içmiş.
Aha bulduk. Bir tane var ya. Tüh, bu arabayla götürebileceğiz mi?
Hayda. Yolcu yerine oturdu.
<laughs> <laughs> Arabayı kim sürecek kardeşim?
Kim sürecek?
Evet arkadaşlar, bounty nasıl yapılır? Birazdan onu göstereceğiz. Kırılır mı? Çit kırılır mı? Çıt kırıldı. Hadi bakalım. Çıt kırıldım. Offroad araç sürüyorum. Yasin iyi misin arkada?
Vallahi kusacağım.
Biraz sallanıyoruz ama.
<laughs> Atlar yoruldu. Tamam devam. Bin bin. Kardeşim selamünaleyküm. Bize o kadını verin. O kadını ver. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Ölüyorum. Böyle bir giriş var mı be? Kaçma lan. Uf, ağzının ortasına vurdum. Bu kim lan? Aa senmişsin.
Lan beni tanıyamadı. Aa!
<laughs>
Kırıldım.
Kaldıracağım bir saniye dayan.
Kalbim kırıldı.
Uf beleş loot. Kaçıyor mu lan o?
Aa!
Vay şerefsiz.
Lan bağlamadın mı?
Ablacım kaçma. Bak havaya atış ederim. Ablacım ense köküne vuracağım. Bugün cuma. Bugün cuma. Ya abi yumruk atsa. Bugün cuma. Ağzının ortasını kapa. Aa bayılmadı. Kalk kalk kalk. Şöyle bir ensene bir vurayım. Ay. Olmadı dur. Abla kalk. Kalk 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 kalk. Böyle olmaz kalk. Heh. İşte bu. Bugün cuma. Ablacım cuma bugün. Bayıl artık. Ablacım bayılır mısın? Heh. Abla sağlam çıktı.
Oo beleş ha. Ben bunu çalmam mı?
Ne çalıyorsun gene ya?
At.
Selamun aleyküm memur bey amcalar. Kadın getirdim. Hapse atmalık. Selamun aleyküm. Aradığımız bounty buraya geleceğimiş.
Tabii efendim. Ne oldu?
Kadını yakala. Kadını dövüyor lan.
Allah Allah Allah.
Kadını dövüyor adam. Dövme. Aa ölsene be. Bunlar hep kadın ha. Kadından ordu yapmış. Kafanı patlatayım da gör. O elini indir o elini. Tependeki şu şeyi patlatayım da sen bir yan. Aa yanmadı. Ha yanıyor. Çok ateşlisin abla. Şurada bir daha kaldı. Vursak mı diye şey yapıyorum da neyse kalsın orada.
Diğerlerine haber versin.
Aynen öyle. Kalanlara haber ver. Peki manyaklar var de at sevdalılarıymış bunlar de. Anlat onlara. Sıkayım ayağına sıksam ölür mü? Sıkayım mı? Sıkayım. Neyse. Şapkam düşmüş gene. Kim o ya? Hayırdır lan? Ne bağırıyorsun lan? Ne oldu kardeş? Ah oha! Oğlum bak herkes bir artist olmuş ya herkes. Herkes bir artist olmuş biz buradan gideli ya. Ah ah! Seni boğarım. Aa boğamadım. Al araya al. Alsana araya Yasin. Yasin sen yüzünden yumruk yedim ya. Hadi Yasin'ciğim gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Benim karnım acıktı, hayvan avlayak.
Timsah kebabı yaparız.
Yasin ne biçim at sürüyorsun Yasin? Timsah gel. Gel oğlum. Arkadaşlar karnımız acıktı. Timsahtan sucuk yapacağız. Heh. İki tane var.
Bunlara halat atılıyor mu?
Deneyelim. Solunda da var ha.
Ya gördüm. Gözlere bak. Oy. Aa, onu görmedim. Avınızı nasıl yakalarsınız? Arkasına geçeceksiniz. Eğileceksiniz. Allah gördü. Evet bak arkadaşlar, iki kişi yapıyorsunuz bunu. Sonra Allah. Ah! Ah! Bıçakla bıçakla. Kaç, kaçma lan.
Açma lan.
Ah!
Allah.
Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. Aha. Evet. Yasin'i feda ettik ama sonu çok iyi. Timsahımızı bıçakla avladık. Yasin'i kurban ediyoruz timsahlara. Al kardeşim. Ananı satayım. Ananı satayım.
Ha ne güzel kardeş kardeş yapmışız.
<laughs> Ben seni alayım, sen beni al.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Evet Yasin. Var mı bugüne özel bir söyleyeceğim bir şey?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.